Zeyno! Aldım.
Aa. Aa. Ne yaptın? Aa. Çizmelerim benim. Ayakkabılarımı mı aldın tamirciden?
Hı, yolumun üzerine uğrayıp aldım sevgilim.
Teşekkür ederim.
Hı. Hı.
Çok tatlısın. Olmuş ya. Bakayım.
Olmuş da bana bak, bunlar biraz eski değil mi ya?
Yok be.
Eskimiş kızım bunlar. Tamam bunun tabanını yapıştırdın ama bu gene açılır, ben sana söyleyeyim. Bayağı buruş buruş olmuş baksana ya.
Yok be.
Tokaları falan düşmüş.
Aa yok yok. Yok yok düşmek değil. Onların burada modeli öyle zaten. Yok yok bu iyi ya. Çok güzel olmuş.
Yok yok. Bir şey söyleyeyim. Sen kendine yeni bir tane çizme al bence. Olmaz kızım.
Yok aa.
Yok vallahi ya. Güzel bir şey.
Yok gerek yok ya ben bunu idare...
yüz lira yeter mi?
Oğlum ben bunu idare ediyorum ya.
Kızım olur mu sevgilim ya? Allah Allah.
Hayır.
Olmaz o eski çizmeyle, ben sana söyleyeyim. Al.
O kadar eski değil bu Ozan.
Al al. Nasıl eski?
Ya sen hayır istemiyorum. Zaten bahar gelecek bu saatten sonra neyi çizmeye yüz elli lira mı vereceğim?
Ya olur mu kızım ya, Allah Allah. Ben sevgilimi öyle eski çizmeyle dolaştırmayayım. Al şu iki yüz lirayı güzel güzel git kendine bir tane şey al. Hadi al.
Ya öyle mi diyorsun?
Al hadi. Ya tabii öyle diyorum kızım. Al hadi git kendine güzel bir çizme al diyorum sana. Bak içimden koptu.
Bir şey söyleyeceğim.
Heh.
Bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Param var değil mi?
Allah Allah var diyorum kızım, var, al hadi. Al hadi.
Tamam bir şey. Pişman olma ama sonra.
Ya vallahi olmayacağım diyorum Zeynep'ciğim, git güzel güzel çizmeni al. Al hadi sevgilim.
Tamam. Aklımda.
Lades! Aklımda mı?
E, ay, <laughs> çok salaksın. Oyunun kurallarını unutuyorsun sonra da bana unutkan değilim diyorsun.
Ha. Evet aklımda mı? Tamam ben onu oyun olsun diye yaptım. Ver onları bana.
Hadi canım geçti canım. Geçti arkadaş.
Oyun olsun diye yaptım diyorum kızım.
Geçti diyorum ben de. Allah Allah. Güzel aldım ben onu artık. E pişman olma dedim ben sana.
İyi dedin, tamam anladım.
E niye bütün pişmanlık akıyor suratıma. <laughs> Ay çok komik.